Hastanemizde mevcut kuduz aşısı yok. Çocukların derhal vilayet hastanesine gitmeleri lazım. Şimdi sizi belediyeye göndereceğim. Orada gereken her şeyi yaparlar. Sağ ol doktor bey. Yalnız şunlara dikkat edin. Yolda giderken aralarında sudan, ateşten, rüzgardan korkan olursa hastalık başlamış demektir. Gider gitmez siz de aşı olun. Yolda da kimseyle temas ettirmeyin. denilen o ilaçtan burada yokmuş. Anca vilayet hastanesinde bulunurmuş. Susun! Bu efendi şimdi bizi belediyeye götürecek. Hadi gidiyoruz. Hadi, hadi, hadi. Sen de kasabaya haber götür. Olur bacım. Bizi meraklanmasınlar. Tren biletlerinizi aldıracağım. Hiç merak etmeyin. Vilayete telefon edip... Alakalı mercilere durumu bildireceğim. İnşallah zamanında yetişirsiniz. Şimdiden geçmiş olsun. Eksik olma beyim. Allah hepinizden razı olsun. Ey, biraz da bir şey yapalım ya. Ya sonra televizyon. Sana ne oluyor? Allah Allah. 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 Çocuklar, çocuklar, çocuklar ya, siz de almayın. Orada durun ha. Olur ne? Buyurun biletleriniz. Trenin ne zaman geleceği belli değilmiş. Ne yapacağız efendi oğlum? Beklemekten başka çare yok teyzeciğim. Ben gidiyorum. Allah yardımcınız olsun. şehir'e gidiyoruz ya ne oldu Ayşe peki hani Ayşe'nin ne nerede? Hadi, hadi. hadi gidiyoruz. Sorma Yakup başımıza gelenleri Ağanın köpeği kuduzmuş ısırmış hepsini vilayete aşıya gidiyoruz üç gün içinde yetişmemiz lazım Tren de ortada yok. Ya sen nereye? Ben de oraya Ayşe teyze, hep beraber gideriz. <laughs> Buraları terk edecek adam mıydın sen? Musa kafiriyle ile Fadik Kara inatlarından vazgeçmediler. Seni de Gülsüm'ü de heder ettiler. Ziyan ettiler. Kim bilir Belki de ben yanlış ettim Haddimi bilemedim Kaptırdım kendimi Neyse teyzem Bak şu çocukları Bak şu canları Şimdi bunlar önemli Seninle beraberim sonuna kadar Aşıları oluncaya kadar Sağ ol Yakup Vilayete gidilecek denince Bas bayağı korktuydum Ama artık içim rahat sen varsın. Şişt, kalk. Kalk hadi. Hadi mısın?

Gözünü sevdiğimin kara treni. ...Sonunda geldin! Gecikti ama gene de geldim. <laughs> Gelin buraya! <laughs> Çıkın, alın! Her şeyi göze alıp sana geldim Yakut. Gülüsün. İneye yetiştiniz demektir. Şimdiden geçmiş olsun. Ayşe teyzeyle çocuklar da burada. Velayeti Aişe'ye götürüyoruz. Haşiman'ın köpeğini ısırdı çocuklar mı? Evet. Onlara istasyonda rastladım. Hadi. Yakup nerede? Buradayız. Gülsün yavrum! Geldin <laughs> mi akşam evladım? <laughs> Allah yardımcınız olsun. İnşallah sonu tatlıya bağlanır. kötü bir şey değildir inşallah. Ne olmuş Yakup abi? Siz ayrılmayın, şimdi öğrenirim ben. Siz ayrılmayın buradan. <laughs> Yaklaşmayın! Susturun! Açılın! Açılın! Niye durdun? Ne oldu dayı? Lokomotifin kazanı patladı. Ne zaman tamir olur? Çok zor. Yeni bir lokomotif gelmesi lazım. O da günler alır. Aha kazanı patlamış trenin. Ne yapacağız Yakup? Daha çok yolumuz var. Kestirmeden yürüyerek gidelim. Başka çare yok. Toplayın çıkınları, gidiyoruz. Bey dedi ki, yutkunamazlarmış, ateşten, sudan, rüzgardan korkarlarmış, üşürlermiş. Gözümüzü onlardan ayırmayacağız teyzem. mu? Bir topalla bir kızı arıyorum. Dünkü trene bir topalla beş on çocuk bindiler ama... ...yaşlı bir kadın vardı yanlarında. Başka kimse yok muydu? Dur hele, tam tren kalkarken bir kız bindiydi herhalde. Ama o trenin Mustafa de... kazanı patlamış. sonrasını bilemem. Geceyi burada geçireceğiz. Ben biraz çalı çırpı toplayayım. Güzel bir ateş yakarız.